Abone oldun mu? Yerim yoksa. Bildirimleri açtın mı? Yerim yoksa.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
<laughs> Evet canlar. Bizim Fevziye ile oyunumuz devam ediyor. Dişlek Fevziye. Beğenmeyenleri de yeriz ha.
Evet.
Videoyu beğenmeyenleri Fevziye yiyor.
Isırırım.
<laughs> Canlar dün burada kalmıştık.
Koparırım.
Şimdi devam ediyoruz. Kayıt noktasını alalım şuradan. Anladığım üzere yeni arabaların olduğu bir yola çıkacağız.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Ya turşu kavanoz olmasaydı ben çok basit derdim. Yavaş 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 yavaş.
Allah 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 hayır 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 kaldık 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 kaldık.
Yavaş araba geliyor dostum. Vallahi altına altına. Ha çok güzel geçtim. Çok güzel geçtim.
Uuu. Arabanın altından geçtik.
Kenarda bir boşluk var.
Hayır hayır yapamazsın.
Şu köşeye köşeye dostum. Çok köşeye.
Hayır yapamazsın. Çatladı işte, yapamazsın dedim.
Hayır ya. Çok güzel geçmiştik.
Yapamazsın dedim. Ortada kalsaydın o da üstümüzden geçecekti.
Çok güzel geçmiştik. Hayır ortada çok zor. Nasıl geçeyim? Hepsi üstünde.
Ya çarpacaksın ya.
Daa! Köşeden gitsem peki?
Ama çarpacaksın ya.
Şöyle iyice köşeden. O sen köşeden mi geliyorsun? Ha köşeden gelmiyorsun. Köşeden gelme.
Kes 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 kenardan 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 kenardan.
Köşeden gelme. Peki araba tamamen köşeden gelen araba olur mu? Vallahi geliyor. Bu tamamen köşeden geliyor.
Aa! Hayır, ortada kal. Hayır, patladın.
Canlar bu inanılmaz zormuş.
Öbüründe isteyse karşıya geçiyorduk.
Bir de fanus kullanıyorsun.
Bunda karşıya geçemiyoruz.
Dediğin gibi aşağı doğru gidiyorum. Ben ne yapıyorum ya? Ben aşağı kadar nasıl gideceğim?
Sen evet ne yapıyorsun böyle?
Ben balıkım ya.
Ya sen balıksın da birazcık kaldırımdan gitsen. Al işte tam ayağının üstüne nasıl geldin?
Canlar inanılmaz zor.
Ayak yalnız. Teker ayak dedim.
Teker teker. <laughs>
<laughs> Tam tekerin üstüne nasıl geldin?
Ben şöyle kenardan kenardan gitsem peki.
İşte ben de onu diyorum. Kaldırıma çıksana, araba çarpıyor.
Kaldırıma çıkılmıyor. Kaldırıma çıkın şöyle gidiyorum.
Tam sen yarı kaldırım yarı şey.
Böyle gitsem böyle bir kenar. Kaldırımda kaldırımda durana da çarpmazsınız herhalde. Çok güzel, mükemmelsin.
Biz çok akıllı akıllı bir balığız.
Sanırım şuradan karşıya geçeceğim. Dişlek Fevzi.
Lütfen.
Aa köşeden geliyor. Vallahi çok köşeden geliyor öbür tarafa. Hayır, hayır, hayır köşe o kadar.
O kadar o kadar köşeden değil.
Tam karşıya, karşıya Fevziye, Fevziye, Fevziye.
Karşıya. Fevziye bir dur. Nefes al.
Fevziye bir dur.
Bir soluk al.
Fevziye bir dur.
Bir dur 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 sana.
Fevziye dur, gitmesene, gitmesene Fevziye.
İnsan, insan diyorum. Balık bir söz dinle.
Fevziye koşmaya, Fevziye geliyor. Fevziye ne yapıyorsun? Fevziye kaldın ortada tekere.
Dur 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 ama ya. Ama ya. Ya bu mu ezdi bizi?
O ezdi bizi.
Biraz önce.
O ezdi bizi. Hiç arkasına dönüp bile bakmadı.
Ezerim ve arkama dönüp bakmam bile.
Tamam ortadan geçtim. Çok güzel. Canlar çok güzel gidiyoruz. Mükemmeliz.
Bence gelen arabanın ortasından geçmişsin ya.
Tamam bu köşeden gidiyor. Köşeden gidiyor. Ortadan geçmek de zor. Bu nereden gelecek? Bu kenardan gelirse çok zor oluyor canlar. İnanılmaz zor oluyor. Kenardan gelmiyorsun. Süpersin dostum. Süpersin.
Çok da kenara yaklaşarak geliyor.
Süpersin. Bak o kenardan geliyor. O iyice kenardan geliyor. Ben şurada bir tur durayım. Fevziye dön dostum. Bastır. Bastır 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 bastır.
Dön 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 dön. O dışarı mı çıktı?
Bastır. Bastır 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 bastır. Dönsene dostum.
Hadi hadi hadi. Au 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 au.
Kırılma kırılma. Şu kayıt noktasını al. Kayıt noktasını al, her şey bitecek.
Au.
Dostum yapabilirsin hadi.
Yapabilirsin. Fevziye kıp kıp balıksın sen.
Hadi hadi dostum sakın öbür tarafa gitme.
Dişlek balıksın sen.
Sakın öbür tarafa.
Oo.
Çok yakın geçti. Çok yakın geçti.
Diğer tarafa dön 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 dön.
Fevziye dönsene dostum. Ya bu var ya, bu kavanozu kullanmak kadar zor bir olay yok.
Fevziye diyor ki.
Bir şey söyleyeyim mi?
Fevziye diyor ki yapıyorum daha ne yapayım diyor.
Ben beğenmedim. Fevziye öyle olmaz. Dostum şu tarafa.
Biz biz ne raziyeler gördük.
Ya şu kavanoz, turşu kavanozunu vermeselerdi her şeye razıydım. Bak ya bak. Bak ben bununla nasıl gideyim?
Nasıl gidip dayan dayan.
Ya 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 hadi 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 yapabilirsin canım.
<laughs> Bastır bastır.
Hadi hadi. Hayır hayır hayır.
Çok zor. İnanılmaz zor canlar.
Atla gel Şaban gibi, atla gel Fevziye yap.
Ya çok ucundan tutunmuştuk ama böyle hızlanmamam da lazım. Hızlanmam da lazım. Garip bir olay var.
Aşağıda da birileri var. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Dostum kavanoz bak, turşu kavanoz düşecek kafanıza, sonra vay efendim şöyle oldu böyle oldu, kafama bir turşu kavanozu düşmüştü.
Aynen. Hem de pirana balıkla.
Pirana var yani, ıstırırım. Istırırım. Hayır hayır hayır.
Hayır hayır hayır, bu aşağı düşüyor.
Tam kayıt noktasını almıştık. Yapacak bir şey yok ama oradan geçeceğim.
Bu şey gibi değil. Fanus gibi değil.
Fanus gibi değil. O zaman geçmeyeceğim bence, buradan geçeceğim. Bak şöyle yavaş geçsem, hiç kımıldamasam. Ben kımıl akıllı bir balıkım.
Ay akıllı balık, akıllı balık.
Ha bak, akıllı balık geçiyor.
Aynen akıllı balık Fevziye seni.
Canlar akıllı olursanız geçebiliyorsunuz. Hiç sıkıntı olmuyor.
<laughs> Fevziye gibi yaparsanız geç, geçemezsiniz.
<laughs> Dişlek Fevziye. Beğenmeyen canlar, abone olmayan canlar ıstırıyor.
Evet ısırıyor. Bak bak salarım.
Fevziye'miz ısırır. Fevziye'yi üstünüze salarız.
Fevziye'yi üstünüze salarım. Ona göre.
Ya çok tatlı ya. Istıran bir Fevziye ama çok tatlı. Ben nereden ineceğim? Oradan mı ineceğim?
Oo, abi spor yapıyor aşağıda.
Ekmeği de yiyeceğim ve buradan ineceğim sanırım. Vallahi iniyorum. Dümdük iniyorum.
Allah! Geliyor.
Allahu Ekber. Aha güzel indim. Güzel indim. Kayıt noktasını aldım. Yine ben aldım değil mi? Aldım.
Şunu da evet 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 evet.
Nereden ineceğim? Peki bir saniye kontrol edin. Buradan gelmiş.
Şuradan şuradan.
Hayır, oradan geliş yerisi.
Yerisi.
Aynen, oraya geliş yerisi olduğuna göre buradan gideceğim.
Şuradaki şey yerisi ne peki?
Dümdüz kayıt yerisine gideceğim.
Pet yerisi ne? Ha.
Canlar böyle devam edeceğim. Güzel gidiyoruz aslında. Fena gitmiyoruz.
Otların içinde.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Önümü göremiyorum. Hayır, hayır, hayır Fevziye, hayır, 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 hayır.
Aa, hele öyle o şekilde iş değil.
Hiç değil. Şöyle bir dön, şöyle bir dön.
Hayır hayır. Çatlamışız zaten.
Şöyle bir dön.
Hayır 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 Fevziye Fevziye Fevziye.
Hayır, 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 hayır. Şu taraf. Dostum ya, niye öyle yapıyorsun Fevziye? Çok kötü gittin.
Benim benim tip Fevziye.
Çok kötü gittin. Yavaş mı geçmem lazım?
Şuradan geçsene ya. Şuradan atlasana.
Oradan nasıl geçeyim? Ha dümdük gidiyormuş.
Tam karşıya gidiyor.
Peki şuradan geçmem yok mu? Ben bura kolay gibi geldi.
Yok.
Var.
Hayır.
Var. Var, geçtim.
Yok. Hayır.
Geçtim. Kayıt noktasında aldım mı bu iş bitmiştir. Aldım. Fevzi dur dostum, tamam. Buradan karşıya.
Aa, karşıda bir çocuk var.
İnsanlar var orada. Turşu ister misiniz? Pirana turşusu.
Yeni kurduk ablacığım. <laughs>
<laughs> Daha canlı. Pirana turşusu isteyen var mı?
Daha canlı bunlar, canlı.
Canlı pirana turşusu. Hayır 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 Fevziye ne yapıyorsun?
Hayır hayır hayır, pirana pirana canlı.
Fevziye ne yapıyorsun? Fevziye kendine gel.
Fevziye pirana dedik, kendine gel ya.
Fevziye kendine gel. Fevziye.
Hayır, attı kendini aşağı.
Fevziye ne yapıyorsun ya?
Fevziye attı kendini aşağı. Yeter dedi ya, ben millete turşum olacağım dedi.
<laughs> Böyle yaşam mı olur dedi.
Bu saatten sonra turşum olunur dedi. Ben Şaziye, yok Şaziye değildi ya. Pakize ile Fevziye, Raziye, işte Şükran'a gidiyorum dedi.
<laughs> Sen hepsini karıştırdın. Canlar böyle devam ediyoruz. Şu an güzel gidiyoruz aslında. Şuraya girmesek çok güzel. Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa.
Allah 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 Allah, gittik gittin gittin gittin.
Çok kötü gittin, çok kötü gittin, çok kötü. Çok kötü gittin dostum.
Gittin.
Şimdi şuradan sakince inebilirim bence.
Ya gittin gittin.
Sakince inebilirim bence. Biraz sakin olmam lazım. Ben acele ediyorum bak. Şöyle çevir. Çok güzel. Sakin, sakin dedim, sakin.
Hay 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 hay.
Ya var ya bu e, Fevziye çok dişlek olduğu için sakin duramıyor.
Fevziye bence de canlarım.
Kıp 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 diyor.
Birazcık da kanında delilik var sanırım.
Kimin kanını içtiyse artık.
<laughs> Hayır, biz öyle şeyler yapmıyoruz. Arkadaşlarımızı ısırmıyoruz.
Evet, biz arkadaşlarımızı çok seviyoruz.
Tamam, kayıt noktasını aldım. Ay martı geldi.
Aa, gel de yiyeyim seni, gel.
Hem de turşu kavanozun içindeyim. Bir şey söyleyeyim mi?
Gel de kıp kıp yapayım seni martı.
Martı dediğin gibi ama.
Görüyor. Şu an görüyor ve geliyor.
Nereden gideceğim? Şunun hiç altına girsem görür mü? Dostum girdim, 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 girdim.
Altına gir gir. Gir gir.
Sakinleyin.
Evet evet, altında görmüyor.
Çok güzel. Hayır.
Ama görmüyor, düşüyor.
Ha, yavaş yavaş azalıyor. Oradan gideceğim. Tamam, gideceğim yeri buldum.
Görüşleri düşüyor.
Bastır Fevziye. Fevziye gidiyoruz dostum.
Koş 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 Fevziye Fevziye.
Sen bir piranasın. Aklına koyduğun her şeyi yaparsın.
Koş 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 Fevziye Fevziye.
Hayır. Hayır, bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu.
Yaparsın Fevziye. Fevziye yaparsın.
Fevziye biraz şöyle eğimle. Fevziye vallahi geliyorlar Fevziye.
Aa, dedim artık.
Fevziye şöyle eğimle geç. Hayır, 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 tamam.
Au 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 au.
O kadar vurmaya. Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır Fevziye.
Ya mikrofona bağırdım şu an, farkında mısın? Hayır. Ha, teşekkür ederiz yolumuza soktuğunuz için.
Ha güzel, güzel. Teşekkür ederiz Martı. Beni kırmazsanız ben gideceğim burada.
Beni kırmayın lütfen.
Vallahi geliyor.
Kırmayın şu güzel kalbimizi.
Vallahi geliyor. Vallahi vurdu.
Bak var ya, sizi bir ısırırım.
Kırılmazsam, kırılmazsam şuradan dönüp gideceğim.
Sizi bir ısırırım.
Peki benim hiç daha kayıt noktası alamamam. Ne diyorsun bu işe?
Evet ya, neden, nerede, nerede bu kayıt noktaları? Şu an çok sinirlendi Fevziye. Nerede, nerede bu kayıt noktası?
Ay gidemiyorum, yönlendiremiyorum ki.
Nerede?
Martılardan korkumdan hareket edemiyorum. Ha gördüm.
Martılar avlardı çöplüklerde.
Bir kere daha vururlarsa gideceğim yalnız, haberin olsun. Vallahi vurdu. Vallahi vurdu. Hayır ben gidemiyorum dostlar ya. Canlar gidemiyorum.
Burada kaldım. Gerçekten burada kaldım. Martı'nın biri tersten vurabilir mi bize? Bak ters.
Vallahi kırıldı. Şuraya balık seke seke gidebilir miyim?
Ama bu, bunu mu dedim ben?
Oraya kadar gidemem değil mi? Oraya kadar.
Denersin, şansını denersin.
Şansım bir deneyim.
Nefesi. Nefes gidiyor.
Şansım bir deneyim.
Nefes gidiyor.
Şansım bir deneyim.
Gitti. Nefesimiz, nefesimiz tükendi can.
Hayır olmadı.
Ya buradan oraya kadar çok uzun bir süre ve martı ya.
Turşu ya. Turşu fanus olsa yani. Fanus olsa hiçbir sıkıntı yok.
Ve martı martı.
Martı'yı falan geçtim. Martı beni hiç ile alakadar etmez.
Al işte burada kalıyoruz işte.
Şöyle döneceğim.
Vira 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 vira.
Ya kolay aslında. Zor da. Hem kolay hem zor.
Ne demek bu?
Bak ya şu yüzden işte canlar ya.
Ah, ah. Martı.
Martı kardeş ne yapıyorsunuz dostum?
Ya şunu bir zıplayıp ısırabiliyoruz mu?
Değil mi? Azıcık şey açık olsa zıplayıp ısıracağım martıları.
Şun, şunları bir ısırabiliyoruz mu? Ben sizi var ya.
Ben şöyle hızlıca geçmem lazım ama geçmek kontrolü de çok zor. Bir daracık da alan yapmışlar. Ben nasıl gideyim buradan?
Hayır. Hayır. Martı vurabilir misin bize bir tane?
Vallahi. Va Martı. Martı kardeş.
Arkadan. Arkadan bak.
Şöyle.
Önden değil. Ya ben bunu mu dedim size?
Canlar inanılmaz zor. İnanılmaz zor.
Hiç bu martılar... Yok, beğenmedim ben bu martıları.
Bu martılar beğenmedin değil mi?
Oyundan çıkartın martıları.
Peki oyunun sonunda martıyı ısırmamız yok mu? Isırırsak içim çok rahatlayacak.
<laughs> Isırabiliyoruz mu?
Bak geliyorlar. Isırabiliyoruz mu bilmiyorum yani. Sonuçta her şeyi ısırıyoruz.
İntikam!
İntikam alabilirsek müthiş olur. Dön dostum.
Aa, çok iyi geldim biliyor musun?
Bence de çok iyi geldim.
Martı bizi görüyor ama şu anda çok net görüyor.
Martı bizi görüyor da ben çıkamıyorum. Şuradan bir çıkabilsem.
Hayır!
Hayır, hayır dostum, hayır.
Ya vurmasana!
Zaten zor.
Zarar veriyorsun.
Zaten zor olan şey şöyle bir döndürebilsem. Şu kayıt noktasını alsam bence olay bitecek canlar ya.
Gelme, gelme. Tersinde vuruyorsan gel.
Hayır, hayır martı, hayır martı.
Yüzünde vuracaksan gelme.
Vallahi şunu alırım herhalde değil mi bu sefer?
Ay yapabilirsin diye düşünüyorum.
Büyük konuşmayayım ama ben yaparım diye düşünüyorum.
Ay, ay.
Çok güzel. Buradan peki nereye gideceğim? Dümdük aşağı mı ineceğim?
Sal kendini aşağı.
Aşağı mı? Aşağı.
Aşağı.
Aşağıda nereye gideceğim?
Su şeyi var, pipeti var, ay şişesi var. Belki oraya gireriz.
Suya girsem artık değil mi ya? Ben yeter, ıstırmak istiyorum bir şeyleri. Sağda soldaki balıkları yemek istiyorum. <laughs> Hop hop hop, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bakalım ne çıkacak.
Şuraya girseydim keşke martı görmeden önce. Şeyin altına, masanın altına girmem lazım canlar.
Evet. Gulu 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 gulu.
Masanın altına girersem olay çözülecek. Masanın altına girersem olay çözülecek.
Çabuk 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 çabuk.
Girsene dostum.
Yapabilirsin. Evet. Evet, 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 evet.
Çok güzel, çok güzel. Peki buradan nereye gideceğim? Bir şey söyleyeyim, ben şu kutular dola... Dostum masanın altındayım hala, derdin ne senin? Bir şey söyleyeyim, ben şu kutuları dolaşacağım.
İyi de kutulara girebilecek miyiz?
Kutuları dolaşacağım, etrafından geçeceğim bence. Bak şöyle giderken tam yanlamam lazım. Yanla.
Hii.
Erken yanladım.
Eyvahlar olsun.
Erken yanladım, martılar geliyor.
Ya burası niye bu kadar zor ya?
Fevziye yanla. Oyun artık bayağı bir ilerlediğimiz için sanırım diyor ki bunlar öğrendi, yapabilirler ama biz bilmiyorum ya, ben mi? Kutunun kenarına takıldım.
Kutunun yok artık, ona da takılmayalım ya. Oyun bu kadar da gerçekçi olmasın ya.
O kadar da zor olmasın. Bence de bu kadar zor olmasın, martılar geliyor.
Sen bir oyunsun ya.
Dönder. Dönder, çok güzel geçtim. Martının biri bana vurmazsa ve bir kayıt noktası bulursam.
Hadi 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 hadi.
Hıdıdı ne ya?
<laughs> Çarpıyorsun.
Hıdıdı nedir ya? Bir kayıt noktası verdi. Hıdıdı istemiyoruz canlar, biz bir kayıt noktası istiyoruz. Vallahi bir tane daha vururlarsa gidecek ki bir kayıt noktası. Allah rızası için bir kayıt noktası.
Hıdıdının Türkçesi düşüyorsun.
Aha kayıt noktası. Vallahi gördüm. Lütfen biri bana çarpmasın.
Hıdıdının Türkçesi düşüyorsun demek, tamam mı?
Lütfen biri bana çarpmasın. Şu kayıt noktasını aldığım zaman iş bitmiş oluyor biliyor musun?
Tamam al, derdin kayıt noktası zaten, al.
Kayıt noktasını aldığım zaman iş bitmiş. Aldım. Ha ha yeniledim kavanozu.
Gel lan çarp. Çarp da, çarp da seni bir yiyelim.
Bir de şuradan gideyim mi?
Allah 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 Allah.
Martı görürsem ıstıracağım canlar. Bak unutturmayın. Bulduğum martıyı ıstıracağım. Ha deniz var karşıda. Su var. Bitiyormuş peki bu burada.
Yaşasın. Ay.
Peki bu burada bitmesi yok mu?
Yok.
<laughs> Fevziye ile oynamak istiyorsun değil mi sen de Fevziye ile?
O senin hayal dünyanla alakalı. Evet, Fevziye neler yapacak çok merak ediyorum. Daha nerelere ısıracağız?
Martılardan kurtulduğum için çok mutluyum.
Ben ısırma özelliğini kullanmak istiyorum. Daha neler, nerelere ısıracağız?
Aynen, ısırma özelliğini ben de çok merak ediyorum. Şöyle dönebilir miyim?
Çiçekleri atıp inebiliyoruz mu suya? <laughs>
Ben o suya inmeyeceğim mi? Amacım o suya inmek sanırım değil mi? Çok güzel, inebileceğim. Şöyle geçeyim.
Evet de çiçeklerden kurtularak.
Çok güzel. Martılar yok artık, martılar. Ne oldu?
Hii, al.
Beni evin içine geri soktu.
Biz bu evden kurtulmadık mı? Bir saattir çatılarda bucaklarda dolaşmıyor muyuz?
Ben niye bu evin içinden kurtulmak istiyorum da siz beni evin içine geri sokuyorsunuz?
Isır.
Istırsana dostum şunu.
Isır kıp.
Istırıyordun, ıstır.
Kıp kıp. Tutamıyoruz ki ya.
Istırsana dostum.
Aha tuttuk.
Yanlış yere ıstırdık. Doğru yer ıstır.
Hadi hadi hadi. Kıp.
Heh, kopart kopart kopart.
De. Çek çek çek.
Sanırım burayı yine su bastıracağız.
Evet.
Özür dilerim evin sahibinden. Pirana ıstırmış olabilir evinizi ama kötü bir amacımız yoktu.
Yani. Ya biz sadece arkadaşlarımıza kavuşmak istiyoruz.
<laughs> Peki buradan şuraya mı atlayacağım?
Allah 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 Allah.
Oo, ıstır. Çok güzel girdim.
Woohoo!
Burayı da mı ıstıracağım?
Evet bak burada da kırmızı şey var.
Istır dostum.
Yani bir tane çeşme bize yetmez.
Kopart orayı. Kopart orayı. Tabii ki yetmez. Burayı komple su bastıracağız.
Gulu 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 gulu.
Banyonlarda da kırmızı bir şey var.
Gulu gulu.
Bak nerede? Aa, şurada da kırmızı bir şey var. Canlar evi komple su basacak.
Aa, kalorifer peteği.
Kimin evi ise özür dilerim.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Düşünsene eve bir giriyorsun su basmış her yeri.
Ay.
Sonra kamera kayıtlarını izliyorsun, pirana balığı yapmış.
Aha, çok kötü ya. Buranın kapısı açılmıyor mu?
<laughs> Istır dostum. Istıramıyor muyum? Şunu mu ıstıracağım? Aa, çok güzel ısırdım. Ben o aradan geçerim.
Evet.
Ben balıkım. Ben o aradan geçerim.
Sen balıksın.
Ben aklıma koydum her şeyi yaparım. Onu yetişemeyeceğim ama herhalde.
Oo. Ama daha fazla su lazım bize.
Oo! Ben yetişirim ona. Ben aklıma koydum her şeyi yaparım. Niye yetişemiyorum? Biraz daha mı su lazım?
Daha fazla su olması lazım orası için.
Hayır yetişemiyorum canlar. Hop. Ay, o kadar da yükseliyorum aslında.
Aa, aslında yükseldin evet.
Hop.
Hadi.
Bir daha.
Yapabilirsin.
Hop. Ben aklıma koyduğum her şeyi yaparım.
Yapabilirsin.
Bayağı yükseldim. Bayağı yükseldim.
Tutabilirdin.
Ben aklıma koyduğum her şeyi yaparım.
Hop.
Ay güzel yükseldim. Yaptım.
Hayır. Hadi.
Yaptım. Çok yükseliyorum.
Aa, ya çok da yükseliyorsun evet ama tutamıyorsun.
Yap. Ay çok altında değil miyim acaba? Şöyle yükselsem. Yaptım.
Yapamadın.
Yaptım. Ay ıstırdım.
Ya evet tuttun, çek.
<laughs> Peki nereye yapacağım canlar bundan sonra?
Çek. Çek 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 patlat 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 patlat.
Çok güzel. Mükemmeliz. Biz mükemmeliz. Biz harikayız.
Çiçekler sizi de suladık.
Aynen siz de sulayın.
Gördünüz mü? Hayır.
Ha, sifonu mu çekeceğim?
Hayır.
Orada kırmızı ne var? Canlar burada kırmızı bir şey var. Burada boru mu var tekrar? Tuvalet kağıtları niye kırmızı?
Tuvalet kağıdı kırmızı. Tuvalet kağıdı mı yiyeceğiz?
Hayır sifonu mu tıkayacağım diye düşünüyorum ben. Buraya tıkasam olur mu?
Ciddi olamazsın.
Ciddiyim ama ben bunu bunun içine atabilir miyim?
Kulu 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 kulu.
Atamıyorum. Atamıyorum. Atabiliyorum. Tabii bırak bakayım. İçine girdi. Peki sifonu çeksem şimdi? Çekemiyorum. Çekiyorum. Çektim mi?
Çekiyor mu çekemiyor mu? Ya ben oyunun şokunda kaldım şu an.
Çektim. Su yükseliyor mu? Vallahi yükseliyor. Nereden çık? Aa, Martı. Martı ıstırdım oğlum seni.
Hayır. Sen gel buraya.
Istırdım oğlum seni. Istır. Istır. Is ısıramıyor mu?
Isıramadın.
Isıramıyor mu?
Isır.
Isırdım.
<laughs> Ya ya öyle kuyru kuyruğundan ısırır seni.
<laughs> Martı'yı ısırdım. Ya nereden ısırdım? Kuyruğundan ısırdım. Bırak beni, suya gidiyorum. Bitirdik.
Woohoo!
Canlar piranamızın, Fevziye'mizin birinci bölümünü ısırdık ve Martı'yı birinci bölüm bitirdik.
Birinci bölümünü ısırdık.
Martı'yı da ısırdık.
<laughs> Birinci bölümünü ısırdık canlar. İkinci bölümünü ısırana kadar takipte kalın.
<laughs> Kesinlikle. <laughs>
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.